Dünyada tutunacağım dal tükendi, ben tükendim.
Beli yaralı kedi tarafından yaralanmış olan, kedi tarafından yaralanmış olan Kumru tamamen sağlığına kavuştu. Beraber, Fındık'la beraber şimdi burada oyunlar yapıyorlar. Bunları ondan sonra izlemek üzere sizlere bu çekimi yapıyorum. İşte Fındık burada, Sevgi de orada, Sevgi de aşağıda. Değil mi? Hadi bakayım. Geç arkadaşın yanına. Ne yapıyorsun Sevgi? He? Ne yapıyorsun güzelim? Oralarda ne yapıyorsun?
Evet, gönüllerde Kıvırcık Ali.
Hadi bakayım. Gel, gel.
Şimdi Kemal Ateş öğretmenim de bir mesaj göndermiş.
Çık da gel, çık da gel.
Köy enstitülerinden bir de olimpiyat şampiyonu güreşçi yetişti.
Hı?
Ahmet Bilek.
Sen neler yapıyorsun orada?
Verelim Kürşat, Ahmet Bilek'in fotoğrafını verelim.
Söyle.
Evet, Kemal Ateş hocama teşekkür ediyorum.
He?
Ee, sanırım Kızılçubuk Köy Enstitüsü'nde başladı eğitim öğretime.
Sen neler yapıyorsun? Ha, ne güzel değil mi?
Sonra Ortaklar Köy Enstitüsü'nde bin dokuz yüz elli birde mezun oldu ve olimpiyat şampiyonu oldu Ahmet Bilek.
Ya, öğrendi. Her şeyi bu da öğrendi. Ha?
Olimpiyat şampiyonu çıktı köy enstitülerinden.
Neler öğrendin değil mi?
Onu da saygıyla selamlıyoruz, anıyoruz.
Yaramazlık yok değil mi? Hadi gel bakayım, gel.
Evet sevgili seyirciler, biz devam ediyoruz.
Gel, gel.
Başkan, Ereğli nasıl gidiyor?
Sevgi.
İyi mi?
Sevgi.
Ereğli her zaman iyi.
Sen sevgi misin?
Konya Ereğli. Olacak. İl olacak mı? Şimdi kampanyaya gelirsek epey bir hareketlenme oldu.
Hı? Sen sevgi misin?
Biraz harekete geçirince Konya Ereğliler mesajlar arka arka.
Fındık nerede? Hı?
Ereğli il olsun.
Fındık da geldi.
Sütoğlu, hayır, Konya Ereğli diyeceğiz ki Konya'nın Ereğli ilçesi il olsun diyorlar.
Fındık da geldi. Değil mi?
Beytullah Maksutoğlu Kıvırcık Ali'yi rahmetle anıyorum diyor.
Hani?
Muhteşem Ereğli müze, tarih kokan Ereğli'mize hoş geldiniz. Nermin Güler'in yine gönderdi.
Neler var?
Ereğli il olsun diyerek vatandaşlar Aliye Hanım, Mehtap Hanım, İlhan Bey, Ahmet Bey, Vural Tezcan, yeni iktidar ve yeni il Ereğli il olsun, yeni iktidarla mutlaka olur demiş Vural Tezcan.
Sen ne yapıyorsun? He? Sevgi nerede? Sevgi geldi, sevgi geldi, çağır.
Evet sevgili seyirciler, Kırşehir'den selam size ve Ereğli halkına. Ben de Ereğli. Konya Ereğliler tekrar organize olsunlar. Belki sosyal medyada T T olur olsun diyenleri görelim bakalım.
Komutla özgeçmişini oluşturacaksın. İstersen hazır özgeçmişini tek bir tuş.
Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuk göreceğiz güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Hani şimdi bize cumaları, pazarları, çiçekli bahçeler vardır. Yalnız cumaları, yalnız pazarları. Hani şimdi biz
Neler yapıyorsun ula?
gibi seyrederiz ışıklı caddelerde mağazaları.
Hı? Sevgiyi ne kaçırtırıyorsun, duruyorsun?
Hani bunlar yetmişli mavi camdan mağazalardı.
Hadi bakalım ondan oynayın. Hadi bakayım. Hadi. Aferin ha.
Hani şimdi biz haykırırız.
Ne güzel değil mi?
Açılır kara kapıları
Arkadaşlık ne kadar güzel değil mi?
zindan.
İnsanlar böyle arkadaş olamıyorlar. Arkadaşlık değiller.
Korkusu.
İki gün sonra arkadaşını satmaya kalkanlar var. Değil mi oğlum?
Hani şimdi bizim
Siz ama çok akıllısınız ha.
bir et gelir ve çocuklarımız işten eve.
Ya. Ya ya siz ne güzel anlaşırsınız. Ha, değil mi?
Hani şimdi biz inanın güzel göreceğiz çocuklar.
Neler neler.
Güneşli günler göreceğiz.
Aferin benim oğluma.
Motorları maviliklere süreceğiz çocuklar.
Hobala. Hobala.
Işıklı maviliklere süreceğiz.
Ya. Hani nerede? He? Sevgi nerede? Sevgi bak nerelerde dolanıyor. Sevgi. Gel oradan gel. Yarası iyileşince uçmayı öğrendi kanatları. Ondan sonra sağaldı, sağalınca uçuyor. Değil mi? Sevgi.
Ben de gör paylaşacağım sevgili seyirciler. Yarın biz Gaziantep Şehit Kamil'deyiz. Neredeyiz Şehit Kamil'de? Evet. Gel dedi Antep'te Edip abiye dualar gönderelim. Ayağa kalkar Antepli'nin duası güçlüdür dedi. Şehit Kamillerin duası. Kitap dağıtacağız. Çocuklara kitaplar dağıtacağız. Mikrofonla da ben bazılarıyla da konuşacağım. Çocuklar hoş geldiniz. Nasılsınız? Senin adın ne? Olacaksın evlat.
Ee, polis.
Polis olacaksın. Sen?
Senin adın ne?
Mustafa Ali.
Gel Mustafa Ali yanıma gel. Gel Mustafa Ali gel gel gel.
Gel la.
Babanın adı neydi senin?
Sen de gel bana gel.
Serkan.
Sen de bana gel.
Baban kardeş sayılırız değil mi? Bana dedi ki benim babamın adı da Serkan, Serhan abi dedi.
Hani nerede?
Babana çok selam söyle.
Sevgi nerede?
Burada mı baban?
He?
Evet.
Sevgiyi ne yaptın?
Burada mı? Yanımızda mı şimdi? İzliyor mu?
Hı?
Evde mi?
Evde.
Evde sen geldin buraya.
Vay, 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 vay.
Peki selam gönder babana o zaman. Evet.
Ne akıllısın sen.
Sen ne olacaksın Mustafa Ali büyüyünce?
Çocuk doktoru.
Sen ne kadar mutlu oldun değil mi?
Harika işte. Sen ne olacaksın büyüyünce?
Sevgiyi buldun, mutlu oldun değil mi?
İtfaiye.
İtfaiyeci olacak. Yangın olur biz yangına gideriz.
Bak orada sevgi de orada, gördün mü sevgiyi?
Peki adın ne senin?
Sevgiyle hadi oynayın bakayım, oynayın bakayım öyle.
Deniz Uras. Denizciğim. Oy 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 yerim seni.
Ha, ne güzel.
Deniz sen hangi takımı tutuyorsun?
Ne güzel, ne güzel.
Galatasaray.
Galatasaray.
Ha?
Oo. Fenerli var mı aramızda?
Neler oynamayı öğrendiniz la?
Fenerbahçeli. Sen Fenerbahçelisin. Mustafa Ali Fenerbahçeli.
Onun da kanatları iyi oldu, beraber uçursunuz ha.
Sen de Fenerlisin. Peki Beşiktaşlı?
Bana da bir kanat bulun da beraber sizinle beraber ben de bu evin içinde uçam.
Beşiktaşlı da var. Trabzonsporlu?
Olmaz mı?
Trabzonsporlu da.
Ya hayvan hayvan kafese büyür mü?
Peki o zaman bakın takımlar şampiyonluğa gidiyor çocuklar. İyi olan şampiyon olsun, tamam mı?
Beraber olacaklar. Ha böyle böyle böyle.
İyi olan şampiyon olsun.
Bak ne güzel ne güzel değil mi?
Galatasaray da şampiyon olabilir. Fenerbahçe de şampiyon olabilir.
Ne sevgi gösteriyorlar.
Beşiktaş'ın da şansı var matematiksel olarak.
Sevgi sevgiyi.
Bütün takımlarımıza bir başarılar dileyelim, dileyelim mi?
Ha. Hani neredesin sevgi?
Haydi bakalım. Evet.
Sevgi neredesin sevgi?
Sen, sen bizde... Aa, sen yoğurt satmıştın biraz önce ya.
Hı?
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Hı?
Ben takım tutmuyorum.
He mi fındık?
Tutmuyorsun. Peki sporla ilgileniyor musun?
Sevgi ne yaptın?
Ne, ne yapıyorsun?
He mi? Sevgi bak orada bak orada.
Voleybol. İşte geleceğin voleybolcusu Zehra'sı geliyor.
Koş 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 yakala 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 yakala. Yakala yakala yakala.
Maşallah maşallah. Evet çocuklar. Aa, sen gitar var Hoş geldin.
Sevgiyle ne güzel oynuyorsunuz la.
Hoş bulduk.
Hı?
Sen ne olacaksın büyüyünce?
Polis.
Hadi bakayım ha işte öyle ha.
Polis olacaksın. Kursa mı Ne bu, cello mu?
Yok, gitar.
Gitar. Bana. Evet başka çocuklar.
Hı.
Gel bakalım. Aa, sen de sabahtan beri bekliyordun.
Hadi bakayım hadi bakayım hadi bakayım.
Üşüyor musun? Şunu çıkarsak mı artık?
Ne güzel ne güzel ne güzel.
Peki adın ne senin?
Ya.
Burayı bir boşaltır mısın çocuklar?
Sevgi insanlara sevgi veriyor.
Bakın. Evet sizi gördüler.
Hayvanlara sevgi veriyor.
Esin hoş geldin. Sen ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Ha, fındık da ona bakıyor değil mi fındık?
Öğretmen olacak.
Hani nerede nerede nerede?
Peki alkışlıyoruz çocukları.
Hadi bakayım bakın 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 ne güzel oynuyorlar.
Başkanımızla birlikte onlara kitap dağıtıyoruz. Ali Kurt gönderdi bunları.
Ya.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kiptaş Genel Müdürlüğü yaptı.
Maşallah subhanallah. Hayvan ha, kendi kendilerine ne güzel oyun oynuyorlar.
Şimdi de çok önemli görevlerde. Söz vermişti. Bin tane göndereceğim, Anadolu'daki çocuklara dağıt demişti Ali Kurt.
Değil mi?
Açın kapıları, camları güneşe, ne kedere kapılın, ne korkuya. Açın kapıları, camları güneşe, ne kedere kapılın, ne korkuya.
Aşka geldiler aşka. Ne güzel değil mi? Ne güzel uçusunuz lan. Maşallahınız var ha. Allah! Keyif de bu keyif. İnsanlara yaşam veriyor hayvanlar. Anlayana anlamayana da bir şey yok. Değil mi güzelim?
Fındığım.
Ne zulümde, bu dünya aşkın içinde, alın terinde. Çok olun çocuklar, çok olun. On binlerce, yüz binlerce, yapraklar kadar, balıklar kadar, denizler kadar çok olun. Yapraklar kadar, balıklar kadar, denizler kadar çok olun. Çok olun çocuklar, çok olun. Yaşayın dünyayı doya doya. Açın kapıları, camları güneşe. Ne kedere kapılın, ne korkuya. Açın kapıları, camları güneşe. Ne kedere
Sevgi uçmayı öğrendi.
Sevgili seyirciler, Ereğli ve Konya Ereğli il olsun diyenler
Maşallah. Ne güzel uçuyorsun Sevgi. Kanatların iyi oldu değil mi?
diyor. Feryal diyor ki ben on beş yaşındaydım.
Mehmet dede senin kanatlarını iyi yaptı.
Ereğli il olsun diye siyasiler söylüyordu.
Ya kedinin ağzından kurtarıp da gelecek burada Mehmet dedesi onun
Hala olmadı diyor bana. Artık olsun.
Ya, e, herhalde aynı yaştayız o yazan kişiyle.
kanatlarını kanatlarını ondan sonra tedavi etti.
Şimdi sevgili seyirciler, belki de bu yüzyılın en güzel düetini izleyeceğiz şimdi.
Değil mi? Fındıkla beraber arkadaş oldular.
Ve çok şanslı Feryal.
İşte kedinin ağzından alınan
Neşet Ertaş'la düet yaptılar. Birazdan izleyecekler. Nasıl oldu bu düet? Usta nasıl geldi?
alınan kumru yavrusu.
Sizin on beşinci yılınız herhalde.
Ha?
Evet, Kardeş Türküler Projesi'nin on beşinci yılında geldi ama iki bin beş Bahar albümünde e, sevgili Hasan, rahmetli Hasan Saltık'ın e, davetiyle ve girişimiyle Neşet Ertaş'la biz tanıştık.
Ben ondan sonra onun tedavisini yaptım. Arkadaş oldular, arkadaş. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sevelim, sevilelim.
Hasan Saltık'a da Allah rahmet eylesin diyelim.
Allah rahmet eylesin. Kalan Müzik e, vesilesiyle Neşet abi geldi stüdyomuza.
Sevdikten sonra da sevgiyle birlikte eğlendinizse çok mutlu oldum sizlere bunu göstermekle.
Tam da o türkülerini söyleyen o mütevazı e, kişiliği biz bir, yani yaşadık.
Hoşça kalın.
Onun yanında e, birebir e, bahsedildiği
Sevgiler, saygılar.